Merhaba beyler, kanala hoş geldiniz. Bugün sizlere kör nokta nedir ve kör noktamızı nasıl kontrol etmeliyiz? Ee, bunun hakkında konuşacağım. Arkadaşlar, kör nokta nedir? Kör nokta e, bizim görüşümüz, görüşümüzün dışarısında olan alan demektir. Ee, tırlarda iki tane kör nokta var arkadaşlar. Şimdi e, birincisiyle başlayacağım. Arkadaşlar, birinci kör noktamız, şöyle başlayayım. Birinci kör noktamız tam şu alan, yani bildiğiniz üzere tam şu alan, görüşümüze uzak olan alan bizim kör noktamız oluyor. Şimdi gördüğünüz gibi sol aynaya baktığımda ben dorseyi ve kabini net bir şekilde görebiliyorum, değil mi? Yani normal, şu an normal oturuş ve sürüş pozisyondayım. Sol aynamı kontrol ettiğimde bu tarafı komple görebiliyorum. Bir tek şu alanı göremiyorum. O alanda şöyle yaptığım anda zaten görebiliyorum. Yani burası bizim kör noktamızın olmuyor. Burası kör nokta değil. Yani normal oturuş pozisyonunda ön tarafa baktığımızda arkadaşlar karşısını görebiliyorum. Ama tırın tam önünü göremiyorum. Orasının da işte şu kör nokta aynası, boynuz aynası. Yani başka isim baş, başka isim takanlar da var. Ben boynuz aynası diyorum. Ama önümüzdeki kör noktayı da görmemizi sağlayan ayna şudur. Ondan sonra sağ tarafa geçtiğimizde kapı üstünde gördüğünüz gibi bir ayna var. O kapı üstündeki ayna e, tam kapının altını göstermekte. Aslında kör noktanın e, bir kısmını gösteriyor. Bu da bir kısmını gösteriyor, bu da bir kısmını gösteriyor. Ama her durumda bu ikisinden e, bakamıyoruz. Çünkü bazen biraz daha ileri olduğunda mesela bunun açısından çıkıyor. Bunun, bu zaten tam aşağısını gösterdiği için. E, gördüğünüz gibi bunun birazcık pis cam, e, yağmur falan yağdı, kusura bakmayın da. E, gördüğünüz gibi tam tırın tam şu köşesini gösteriyor şu ayna. Ama aynanın biraz daha ilerisinde olduğu zaman ben normal oturuş pozisyonundayken orasını göremiyorum. Orası kör noktamız oluyor. Sağ aynaya baktığımızda büyük aynaya, şu geniş açı aynası var altta gördüğünüz, gördüğünüz gibi küçük ayna. Kimisi makas aynası der, kimisi geniş, geniş açı aynası der falan filan. Onun da farklı farklı isim takanlar var. Her neyse, e, büyük aynaya baktığınızda dorseyi komple görüyorsunuz. Küçük aynaya baktığınızda da kapı kolundan, gördüğünüz gibi kapı kolu, kapı kolu gözüküyor siyah aşağıda. Ondan kapı kolundan gerisini komple benim görüşüm içerisinde. Kapı kolundan şu noktaya kadar olan yer benim kör noktamdır. Burasını her türlü her zaman göremiyorum. Bana çok, bana çok yakınsa şu boynuz aynasından görebilirim. Veyahut da şu kapı üstü aynasından görebilirim. Ama e, her zaman göremiyorum işte. Biraz daha ilerideyse tamamen görüşümün dışında oluyor. Çünkü tır yüksek olduğu için, siz de böyle çukurda oturduğunuz için yani gözükmüyor orası. Oralara dikkat etmelisiniz. Arkadaşlar, ikinci kör noktamız e, dorsenin tam arkası. Mesela bu şekilde normal yolda seyrediyorsunuz. E, arkanıza bir araç geldiği zaman, e, şimdi bunlar çok geniş araç. Normal otomobile göre geniş bunlar.
Motosiklet olabilir, otomobil olabilir. Bunlar tıra göre daha küçük araçlar olduğu için ve takip mesafesini biraz yakın tuttuğu zaman, tam arkanıza geldiği zaman, tam sizi ortaladığı zaman siz şöyle sağ aynaya, sol aynaya baktığınızda onu göremiyorsunuz. Yani onu görmenin yolu nedir? Yani normal giderken onu görmenin bir yolu yok. Gece ise işte ışığından falan fark edebilirsiniz. İşte gündüzse yani gündüz gündüzleyin fark edemezsiniz. Yani mecburen şu şekilde yapabilirsiniz mesela. Sağ sağ şeritte gittiğinizi varsayıyorum giderken. Mesela şöyle sağ, sağ şeridin biraz çizgisine yakınlaşıp da sonra sol aynadan arkanızda mesela tam yakınınızda birisi var mı yok mu kontrol edebilirsiniz. Başıma geldi mi geldi. Normal bu şekilde gidiyorum. Arkamda kimse yok sanıyorum. Adam özellikle kışın motosikletçiler yani sizi e, kalkan olarak kullanmak için, rüzgardan kendini korumak için size çok yakın giderler. Ama siz onları fark edemezsiniz, göremezsiniz. Arkanızda kimse yokmuş gibi gidersiniz. Ani fren yaparsınız, bir şey olur. Yani arkanızda e, birisi olduğunu bilerek davranmak, hareket etmek daha güvenlidir. Her açıdan. E, bu sorun teşkil ediyor ama daha çok sorun teşkil ettiği alan şurası arkadaşlar. Mesela durdunuz, tırı park ettiniz bir yere. E, bazen işte arkanıza kadar yine moto, otomobil, motosiklet koyuyorlar. Çok yakın koyduğu zaman siz arkanızı göremezsiniz. Arkanızı göremezsiniz hareket edeceğiniz zaman. Muhakkak böyle durdunuz mesela uzun bir süre, yattınız, uyudunuz vesaire, bir yere gittiniz falan filan geldiniz. Arabanın etrafında bir kere dolaşın. Hem lastiklerini kontrol edin, hem dorse kapaklarınızı kontrol edin, hem de işte altına bir kedi köpek girmiştir. Ne bileyim işte arkanızda çöp kutusu vardır veyahut da motosiklet, araba gibi bir şey vardır arkanızda. Yani geri doğru manevra yaptığınız anda yani size Allah göstermesin onu altınıza alırsınız direktmen. O otomobil varsa otomobilin üstüne çıkarsınız. Yani hareket edeceğiniz zaman muhakkak e, bir kere sağını solunu arabanın arkasını kontrol edin. Ondan sonra güvenli bir şekilde ilerleyin. Ve arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. E, ben yeni başladım. Bu mesleğe yeni başladım. altı ay falan oldu. Ben bu videoları yeni başlayacak olan ve yeni başlamış e, olan arkadaşlar için çekiyorum. Bilen bilen usta şoförler için, on yıldır, yirmi yıldır şoförlük yapan insanlar için çekmiyorum. Gelip de aşağı yani saçma sapan yorumlarda bulunmasınlar. Yani bilmeyen arkadaşlara yani katkısı olacak, faydası olacak bir şeyler yazsınlar. Beni eleştirmesinler. Ben burada yani kendi, kendi bildiğim kadarıyla, dilimin döndüğü kadarıyla bir şey anlatmaya çalışıyorum. Benim buradan para kazanma gibi bir niyetim de yok. Ben sadece bildiğim şeyleri millete aktarmayı seviyorum. Yani onun üzerine bunu hobi amaçlı yapıyorum. Hatta hatta görüyorsunuz düzensiz bir video çekiyorum yani sürekli video çekmiyorum. Yani bilen insanlar da gelip de saçma sapan yorumlar yazmazsa mutlu olurum.
Bu videoda söylemem, söyleyeceklerim bu kadardı yani. Konu buydu, kör nokta nedir falan. Yine çekmemi istediğiniz bir video varsa veyahut da e, anlattığımdan anlamadıysanız yine yorumlara yazın. Ben zaten pek fazla yorum gelmiyor. Gelen her yoruma neredeyse patavatsız bir yorum değilse cevap vermeye çalışıyorum. Siz de işte anlamadığınız bir kısım varsa, çekmemi istediğiniz bir video varsa arkadaşlar e, yorumlara yazın. Çekeriz yani onu da. Hoşçakalın, güle güle, bay bay.